Yılın Entegre Atık Yönetimi ve Döngüsel İş Modeli Markası ödülünü törenimizde e, o ödülü vermekle devam ediyoruz. Ödülün sahibi ERKA Grup. E, ödülü almak üzere de şirketimizin genel müdürü Sayın Emel Şimşek hanımefendi alkışlarınızla buraya geliyor efendim.
Alanında uzman, mühendis ağırlıklı bir ekiple Bursa'da faaliyet gösteren ERKA Grup, entegre atık yönetimi, lojistik, ÇED ve danışmanlık alanlarında sunduğu çevre dostu çözümlerle bu kategorideki büyük ödülün sahibi oldu. Tebrik ediyoruz efendim sizi. Çevre dostuymuşsunuz, çok önemli.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Bir fotoğraf poz verelim. Sizde galiba çocuk falan yok şu anda. Yalnız geldiniz. Bölge temsilcileri, satış müdürleri falan yalnız geldiniz.
Evet.
Var.
İki oğlunuz
Allah
Evet.
var ama burada değiller değil mi?
bağışlasın.
Burada değiller, evet.
Tamam. Buyurun efendim, duygularınızı alalım.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bu kıymetli ödül ve e, böylesine güzel bir organizasyon için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. yirmi yedi yıl önce başladı Erka'nın başarı hikayesi. E, geldiğimiz bu noktada birçok önemli projeye imza atmanın gururunu yaşıyoruz. Farklı bir şey yapıyoruz biz. Buradaki herkesten çok daha farklı. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Atığı yaşama dönüştürüyoruz. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. Keyifli akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Çalışmalarınızın devamını dileyelim.
Çocuklara selamlar.
Temiz bir dünya için, temiz bir gelecek için.
Evet.
Eda Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri töreninde ERKA Grup olarak Yılın Entegre Atık Yönetimi ve Döngüsel İş Modeli Markası ödülüne layık görüldünüz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle organizasyon için, organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Benim için şöyle kıymetli bir ödül. Ee, geri dönüşümün, atık yönetiminin, döngüsel ekonominin, sürdürülebilirliğin artık bu kadar dikkat çekiyor olması, bu kadar dile getiriliyor olması e, çok önemsediğim bir konu. Böyle bir e, ödüle layık görülmek de bu anlamda benim için kıymetli. O yüzden hem emeği geçen herkese hem de bunu dert edinen herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki Eda Hanım, iki bin yirmi üç yılını sektör bazında değerlendirecek olursak ERKA Grup olarak nasıl kapattınız?
Bizim için iki bin yirmi üç yılı güçlü bir yıldı. Ee, tabii ki sancılı, yani bütün işletmeler için sancılı bir yıldı aslında. Ülkemiz için ne yazık ki kötü şeylerin yaşandığı sancılı bir dönemdi. Ee, ama yaptığımız işlerle gerçekten gelecek odaklı değer yaratma modeliyle çalıştığımız bir senaryoda bizim için e, gayet güzel bir yıldı. O yüzden e, yani şu anda yapacağımız işlerle beraber, gelecek hedeflerimizle beraber iki bin yirmi dört yılının da e, hatta e, iki, beş yıllık stratejiler belirledik mesela iki bin otuz yılına kadar olan sürecinde e, bizim için böyle öngörülebilir olduğunu düşünüyorum. O yüzden güzel bir yıldı ve daha güzelleri bizi bekliyor inşallah.
Peki iki bin yirmi dört yılı stratejilerinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Biz e, sürdürülebilirlik stratejilerimizi belirledik. Gerçekten Avrupa Birliği ile uyumlu bir şekilde iş yapmaya çalışıyoruz. E, elden geldiğince sadece çevresel açıdan değil, sosyal ve ekonomik açıdan da sürdürülebilirliği önemli buluyoruz. Şirket içerisindeki politikalarımızı değiştirdik mesela. Yani hem ekonomik anlamda hem de dediğim gibi çevresel anlamda, sosyal anlamda kârın ötesine odaklanıyoruz. Çeşitli sosyal sorumluluk K S S projeleri yürütüyoruz. Ee, bir Ar-Ge merkezi kurma gibi bir hedefimiz var. Bulunduğumuz e, işletmeyi bir eğitim merkezine dönüştürmek istiyoruz. Bunun gibi hem eğitim odaklı hem de e, dediğim gibi hem topluma fayda sağlayacak hem de tabii ki ekonomik sürdürülebilirliği sağlayacak e, işler yapmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde de dediğim gibi hem ekonomimizi hem de toplumumuzu güçlü kılmayı hedefliyoruz.
Peki son olarak geceyi nasıl buldunuz Eda Hanım?
Gayet keyifliydi. Yani e, hem normal özel sektörden üst düzey katılımcılar vardı, hem de sanat camiasından çok e, önemli isimler vardı. Bence çok keyifli e, ve çok e, arka tarafta çok ciddi hazırlanılmış bir organizasyondu.
Emel Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri töreninde ERKA Grup olarak yılın entegre atık yönetimi ve döngüsel iş modeli markası ödülüne layık görüldünüz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu kıymetli ödül için e, jüri üyeleri başta olmak üzere bu organizasyonu düzenleyen ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizler için çok gurur verici bir ödül. E, başarı dolu, inovasyon dolu, döngüselliği ön planda aldığımız, e, geleceğe yeşil baktığımız bir yıldı. yirmi yedi yıldır İnegöl'de e, entegre atık yönetimi hizmeti veriyoruz. E, geleceğe güvenle bakıyoruz, bakılmasını da sağlayacağız. Güzeldi, çok heyecanlıydı benim için açıkçası. Teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.